Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hesabımı çalan çalışan kişiyle dost olduk tabii ki. Vs atıyoruz arkadaşlar. Botlara da ölmeyelim de. Büyük laf yeriz. Ne oldu adama? Ölmedi değil mi? Bence ölmedi. Yaşıyor. Kutu topluyor bence. Aa bak Pam almış. Ha, bizi yorabilir. Pam bizi yorabilir. Nerede lan bu? Evet arkadaşlar, bir konsantre oldum. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Çok kolaydı. Ya çok iyi oynadı da arkadaş. Hadi bakalım. Tebrik edelim. Evet arkadaşlar. B mi alsam ya? Devam edelim. Yine B aldım. Çünkü B güzel karakter bana göre. Evet arkadaşlar, hemen gaza öleyim ben de. <laughs> Aga be. Ben biliyordum öyle yapacağını. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> yanımda doğdu. Arkadaşlar V çok güzel karakter. Bu sefer de başka karakter alayım. Şimdi ötme lan sen de. Şimdi ne alsam ki karar veremedim. Bibi bir yakışır bize ya. Hadi bakalım. Ben de Bibi aldım. O da B mi aldı acaba? Çok merak ettim. B alabilir. <laughs> B almış.
Evet, o aldı çünkü bir aldı. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar, o da bir ölsün. Şey yapayım ben de. Alsam ki. Bir avantaj oldu. Bir 8 bit mi alsam? Bilmiyorum. Hadi hadi kardeşim hadi. Bir mi alacak yine ya? Merak ettim. Ölsün de bir ya. Hadi. Oğlum devam etme lan. Öleceksin oğlum, öleceksin. Heh, öldü. Ha, yeni savaşçı aldı. Acaba hangisini aldı? Bilmiyorum ki. Hadi hadi hızlı, hemen hazır ver. İnşallah benim kesebileceğim bir karakter almıştır ya. O Emz almış. Şerefsiz bot ya. Oy. Evet, VS'yi kazanan ben oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, VS'yi ben kazandım. Evet bebeğim, bu işte. Bum. <laughs> Evet arkadaşlar, VS'yi ben kazandım. Bir de ileride dostluk maçı kuracağız arkadaşlar. Güzel bir tane. Evet arkadaşlar, çok güzel bir VS'ydi arkadaşlar.
Tebrikler. Ya oğlum yapma ya, dur. Dur. Yine kafayı yedi. Kafayı yeme, dur. Allah'ım kafayı yedi ya. Kendi yapıyor arkadaşlar, ben bir şey yapmıyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ne yazıyor ki acaba? Merak ettim. Çekişmeli oldu bence. Bence de.